Ana Tanrıça kenti olarak bilinen Metropolis kentindeyiz. Antik kentteki çalışmalar bin dokuz yüz doksan yılından bu yana başlamıştı. Kazı çalışmaları devam ederken şimdi iki bin yirmi yılının Temmuz ayından itibaren de önemli çalışmalar işte bu alanda sürüyordu ki dört tane sarnıç bulundu. Bu da oldukça heyecan verici. Gelişmeleri alacağız. Şimdi nasıl keşfedildi, neye dayanıyor? Onların ayrıntıları Profesör Serdar Aybek Kazı Başkanı, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, önemli bir çalışma değil mi? Bu noktaya nasıl gelindi? Nasıl burada fark edildi? Böyle bir sarnıç oldu?
Evet, teşekkür ediyorum. Sizleri Metropolis'te ağırlamaktan dolayı öncelikle memnuniyetimizi belirtmek isterim. Ee, biz bu mevsimde hala buradayız. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Öncelikle çalışmaların bu kadar uzun süre burada sürdürülebilmesini sağladığı için başta Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, üniversitelerimize, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne, e, Torbalı Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Sabancı Vakfı'na çok teşekkür etmek istiyorum sözlerimin başında. Biz arkeologlar için buluntunun niteliğinden çok bize ne anlattığı önemlidir ve iki bin yirmi yılındaki çalışmalarımızla bize çok şeyler anlatan bir yapıyı burada keşfetmiş olduk.
Üstü tamamen kapalıydı.
Tamamen kapalı. Burada görmüş olduğunuz kesitlerden de anlaşılacağı üzere bu sarnıçlarla ilgili yüzeyde çok az iz bulunmaktaydı. Ve çalışmalara başladığımızdan itibaren de özveriyle, bütün arkadaşlarımızın gayretiyle son derece önemli bilgiler içeren bir yapı keşfettik burada.
Dört ayrı sarnıç var. Şu an ikisi açık durumda.
Evet.
Diğer ikisi de açılacak önümüzdeki zamanlarda. Zaten bir kapılar da görüyoruz. Bize biraz bahseder misiniz?
Evet, evet.
Ne kadar büyüklükte, derinliği nedir?
Evet. Zaten anlatmaya çalıştığım aslında biraz bu. Yani şimdi bizim biz arkeologlar için hani sansasyonel buluntuların yanında böyle çok değerli bilgiler veren yapılar da çok önem taşıyor. Buradaki sarnıçlar tam bir mühendislik harikası biçiminde inşa edilmiş diyebilirim. Dört sarnıç ve fizikteki bileşik kap prensibine uygun şekilde dikkat ederseniz taban seviyesinde hepsinin birbiriyle bağlı olduğunu görüyoruz. Ve Metropolis'in en dik kesimi olan Akropolis'te yaklaşık olarak altı yüz elli metrekarelik bir, bir alanda ve yüz altmış metrekarelik bir genişlikte bir yapıyı buraya nasıl yerleştirdiklerini aslında bize an, anlatıyor bu kapılar. Çünkü kapıların arasındaki duvarlarla hem bu, bu dört sarnıcın direncini sağlamışlar hem de su seviyesinin eşit eşit miktarda her dört sarnıçta e, dağılmasını e, e, elde etmişler.
Hangi amaçla peki kullanılıyor mu?
Ve o, o çok ilgi çekici bir konu çünkü e, Metropolis'in bu burası Akropolis'i. Aslında bu Metropolis biliyorsunuz Helenistik bir kent ama bu sarnıç Roma döneminde inşa edilmiş ve çok da belli ki çok maliyetli bir yapı programının bir parçası. Çünkü Hele, Helenistik Akropolis'te özel bir alan ayrılmış burası için ve bu yapılar inşa edilmiş. Böylelikle bu üst kottan e, kentin yamaçlarındaki sivil yerleşimlere, e, hamam e, gibi su ihtiyacı çok olan yapılara e, suyun e, sağlıklı bir, bir biçimde, temiz suyun tabii ki dağıtılmasını başarmışlar.
Hı hı.
Evet, tabii ki bu çalışmayı yapmak da epey zaman almış olsa gerek değil mi? Çünkü tamamen üstü kapalıyken, toprakla örtülüyken e, bu kazılar devam etti ve bu sarnıçlara ulaşıldı.
Tabii şimdi iki bin yirmi yılı çalışmaları başında burada çalışmalar başladı ve aslında burada gördüğümüz bu birimin sadece iki parçasını oluşturuyor. Aynı şekilde iki sarnıcın daha var olduğunu alttaki giriş kapılarından zaten kanıtlamış olduk. Önümüzdeki yıl sarnıç yapılarının tamamen açığa çıkmasından sonra belki de kentin nüfusuna dair, beslenme alışkanlıklarına dair dahi bilgileri buradaki tabaka kazılarından elde edebileceğiz. Çünkü sarnıçlar, evet, sarnıçlar çünkü belli bir dönem kullanımı sona erdikten sonra çöplük olarak kullanılıyor ve bizim yaptığımız kazılarda bu buluntuların içinde eski çağdaki insanların nasıl beslendiğine dair hem bitkisel hem hayvansal kalıntıların e, var olduğunu e, tespit etmiş olduk. Mesela evet, tabii tabii çok sayıda tabak çanak parçası ama ondan da daha önemlisi bizce mesela e, ne tür besinlerle beslendiklerini, mesela bu konuda İstanbul Üniversitesi'nden heyet üyesi hocalarımızdan Profesör Doktor Vedat Onar'ın bir çalışması oldu ve özellikle büyükbaş hayvanlar, kuzu, şu anda mesela çevremizde var olmayan geyik, karaca gibi hayvanların da tüketildiğini buradan öğrenmiş olduk.
Tabak gibi şeyler de çıktı mı?
Tamamı pişirilmiş yemek artığı olarak e, sarnıca kullanımı bittikten sonra atılmış durumda tespit edildi.
Kameraman arkadaşım İsa Mustafa Eraslan'dan rica edeceğim. Şimdi bizim şu an üzerinde bulunduğumuz yerde bu gösterdiğimiz iki sarnıçtan daha iki tane var değil mi? Yani şu an yürüdüğümüz yer aslında sarnıcın üzerindeyiz.
Tabii tabii. Evet. Şu anda işte biz kazıya, kazı buradaki alanda da bu alan yaklaşık yedi metrelik bir toprak toprak dolgusu altından çıkartılmış oldu.
Ne olacak burada?
Şimdi bu alanda da e, kazı başlamadan önce görüntü böyleydi. Dikkat ederseniz bakın e, neredeyse hiçbir şey görünmüyor. Arkasındaki toprak kesite bakarsanız e, bunu anlayabilirsiniz. E, ve kazı başladıktan sonra artık biliyoruz ki taban seviyesinden ve kapı açıklığından burada da yaklaşık yanda olduğu gibi yedi metrelik yüksekliğe sahip e, geniş e, yaklaşık olarak e, yüz elli metreküp su kapasitesiyle bir şey ortaya çıkartacağız sarnıcı.
Çalışmalar devam ettikçe ikinin dışında iki tane daha sarnıcın olduğunu o kapılardan anlıyoruz değil mi?
Tabii. Tabii tabii mutlaka tabii.
Çünkü buraya çıkan iki tane ayrı kapı daha var orada.
Tabii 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 kesinlikle. E, zaten onun ötesinde e, diğer sarnıçların dikkat ederseniz e, sınırları da belli. Zaten çok çok iyi korunmuş bir yapı. Evet. Sadece bizim tonoz dediğimiz üst örtüsü e, kayıp. Onun dışında tüm beden duvarları çok iyi korunmuş durumda e, yapıların.
Çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık diyelim. Kazı Başkanı Profesör Serdar Aybek konuğumuzdu. Kültür Bakanlığı'nın çalışmaları devam edecek. Önümüzdeki günlerde de inşallah diğer iki sarnıca da ulaşılmış olacak.